Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber video montajlarımı nasıl yapıyorum, videolarımı hangi programla montajlıyorum ve montajlarken nelere dikkat ediyorum? Bunu soran birçok arkadaşımız olmuştu. Ben uzun zamandır bu videoyu çekmeyi düşünüyorum ama bir türlü çekmek <laughs> nasip olmadı. Ama bugün sizlere bir videomu nasıl montajlıyorum, neleri ekliyorum, neleri çıkartıyorum veya videoya eklediğim efektler nelerdir, bunları sizlere göstereceğim. Hem YouTube'a yeni başlayanlar video montajı konusunda birazcık bilgi edinmiş olur, hem de merak edenler için benim videom ortaya nasıl çıkıyor bunu görmüş olacaksınız. Sizlere bu tarzda yararlı videolar çekmeye devam edeceğiz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. İsterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda görmüş olduğunuz gibi Adobe Premiere açık. Ben video montajlarımı Premiere kullanarak yapıyorum. Sizlere de önereceğim program tabii ki bu olacaktır. Premiere'in alternatifi var mı diye soracak olursanız, amacınız çok profesyonel videolar oluşturmak değilse daha farklı, daha amatör, basit programlar kullanabilirsiniz tabii ki. Hatta ben yıllarca Camtasia Studio dokuz kullandım. Siz de onlarla başlayabilirsiniz ama tabii ki son olarak geleceğiniz nokta Premiere olacaktır. Premiere'i açtıktan sonra hemen sol kısımdan New Project'e tıklıyorum. Yani yeni bir proje oluşturmamız lazım. Burada proje ismimizi seçmemiz lazım. Buraya bir şey yazmanıza pek gerek yok. Bunlar pek önemli değil. Burada projeyi nereye kaydedeceğinizi seçebiliyorsunuz. Daha sonra bunlar okey. Burada hiçbir sıkıntı yok. OK'ye tıkladığımız zaman karşımıza projemiz açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an ekranımız geldi. Premiere Pro karşımızda. Peki bundan sonra ne yapmamız lazım? Tabii ki videolarımızı, seslerimizi, işte videoda ne kullandıysak bunların hepsini şu kısma aktarmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi diyor ki import media to start. Yani buraya medyamızı aktarmamız lazım. Bunu yapmak için de hemen buraya iki kez tıklıyorum. İki kez tıkladıktan sonra masa üstüne aktarmış olduğum videolarım ve seslerim karşıma çıktı görmüş olduğunuz gibi. Burada videom, burada da ses kaydım bulunuyor. Hemen bu ikisini böyle seçip aç diyorum arkadaşlar ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi buraya hem videom hem de sesim geldi. Hemen bu ikisini buraya aktarmamız lazım. Yani timeline'ımıza aktarmamız lazım. Videomu alıp şöyle atıyorum buraya. Daha sonra burada sesimiz var. Sesimizi de hemen şu aşağıya aktarıyorum. İlk olarak tabii ki yapmamız gereken şey sesleri eşlemek, yani ses senkronizasyonunu ayarlamak olacak. Hemen şöyle yaklaşıyorum arkadaşlar ve burada sesleri iyice birbirine yakın tutmamız lazım. Yani kameranın ses kaydı ve benim mikrofondan almış olduğum ses kaydını burada senkronize etmemiz lazım. Onu da hemen şöyle yapabiliriz. Orijinal ses kaydıma gelip kontrol K yaptığım zaman arkadaşlar burada kesmiş oluyorum. Şöyle birazcık kısaltıp hemen başlangıç noktasına getiriyorum arkadaşlar. Biraz daha yaklaşabiliriz. Bu ses senkronizasyon kısmı birazcık yeni başlayanlar için zor olabiliyor ama mantığı anladıktan sonra gerçekten kolay bir işlem. İkisini de aynı ses dalgalarına doğru getiriyorum. Tamamen aynı yerde olmalarına gerek yok aslında. Yani Gözle görülebilecek şekilde bir ses kaymaması, kayması olmaması için bunu yapıyoruz. Şu anda ayarladım arkadaşlar. İsterseniz bir dinleyelim bakalım sesler aynı mı?
Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an sesler tamamıyla aynı. Hatta ben şunu kapatıp size göstermek istiyorum. Bakın mesela bunu mute'layalım.
Selam arkadaşlar, hepiniz.
Bu kameradan kaydedilen ses.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni video.
Bu da mikrofonumdan kaydettiğim ses. Yani ikisi ayrı ayrı olduğundan dolayı bu işlemi yapmamız gerekiyor. Ses senkronizasyonunu tamamladıktan sonra kameranın kaydettiği ses kaydını siliyorum arkadaşlar. Ve daha sonra mikrofon ses kaydını şöyle yukarıya alıyorum. Ve hemen şu baştaki kısmı kontrol K yaparak siliyorum arkadaşlar. Ve şu anda videomuzun başlangıç kısmı hazır. Bir bakalım isterseniz.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz.
Evet, şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Peki ben videoma hangi efektleri ekliyorum veya ses olarak hangi efektleri ekliyorum? Bunları da hemen size göstereyim. Öncelikle videoma bir tane color veriyorum arkadaşlar. Bunu genellikle yapıyorum. Bazı videolarımda yapmıyorum. Ee, uygun olan videolarımda yapıyorum diyebilirim. Hemen şöyle video montaj, yani bu videoyu seçip, yani şöyle tıkladığımda seçmiş oluyorum. Hemen yukarıdan color kısmına geliyorum arkadaşlar. Ve burada Kreatif kısmına geldiğimizde Look adında bir kısım var. Buradan tıklayıp arkadaşlar hemen aşağıya doğru gelip burada S L Neutral Start diyor. Öyle bir efektimiz var. Ben genellikle bunu kullanıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Şöyle tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi efektimizi vermiş oluyoruz. Çok fark ettiren bir efekt değil ama benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle tıkladığımda da siz de görürsünüz zaten. Hani patlamaları, parlaklıkları biraz daha azaltıyor ve daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Şöyle editing kısmına tekrar gelelim. Şimdi de arkadaşlar ses efektlerine geldik. İlk öncelikle sesime bir kez tıklıyorum. Daha sonra Effects kısmından arama kısmına gelip Hard Limiter'a geliyorum. Burada Hard Limiter görmüş olduğunuz gibi. Bunu genellikle sesi dengelemek için yapıyorum arkadaşlar. Zaten kayıt alırken de aslında Audacity'den birkaç efekt veriyorum ama Premiere'de verdiğim efekt bu. Hard Limiter'ı hemen sesimin üstüne bırakıyorum ve daha sonra burada hemen Hard Limiter efektimiz zaten eklendi. Bunun da ayarları burada gözüküyor. Edit'e tıklıyorum. Buradan default yerine limit to eksi bir desibele tıklıyorum arkadaşlar ve bu sesi biraz daha yükseltiyor, dengeli bir şekilde yükseltiyor aslında. Ben genellikle bunu kullanıyorum, sizlere de öneriyorum. Şöyle tekrar başlatıp göstereyim.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş.
Evet, ses biraz daha tok, biraz daha güçlü gelmeye başladı. Amacımız da zaten buydu. Bu işlemler bittikten sonra tabii ki videomu artık kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sustuğum birçok yer oluyor. Videonun daha akıcı olabilmesi için veya çok fazla e, şey arkadaşlar gibi şeyleri fazla söylememek için videoyu bayağı bir kesiyorum. Bu şekilde daha akıcı, daha izlenme süresi yüksek videolar elde edebiliyoruz. Şimdi sustuğum yerlere hemen burada kesiyorum arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz gibi daha akıcı ve çok fazla kesilmeyen bir video yapmış olduk arkadaşlar. Ses dalgalarını gördüğünüzde zaten aralıksız bir şekilde devam ettiğini görüyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra, yani videonun kesme işlemi de bittikten sonra arkadaşlar yaptığım şey e, videonun başına o abone ol animasyonunu eklemek oluyor. Bu arada arkadaşlar videolarımızda kullandığımız efektlerin birçoğunu Kerdem Shop, yani kendi Shopier sayfamızda satıyoruz. Çok da uygun fiyatlara satıyoruz aslında. Bunları da isterseniz satın alabilirsiniz. Bu animasyonları tamamıyla kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Ekibimizdeki bir arkadaşımız yapıyor. Yani başkalarında, başka yerlerde bunları bulamazsınız. Eğer ilginizi çekerse ve kullanmak isterseniz, daha profesyonel animasyonlar isterseniz buradan göz atabilirsiniz. Açıklama kısmında link bırakacağım. Evet, animasyonumu da şu anda aldım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunu da eklemek istediğim yere getirdikten sonra şöyle animasyonumu çekip bırakıyorum arkadaşlar. Bunun sesini silebiliriz. Sesi yok çünkü. Görmüş olduğunuz gibi green screen bir şekilde geldi. Yani yeşil ekran şeklinde geldi. Bunu engellemek için hemen F X kısmına gelip buradan Ultra Key efektini eklemem gerekiyor. Ultra Key'e tıklayıp buradan Classic Like, yani e, animasyonumuzun üstüne bırakıyorum ve Key Color kısmında burada bir e, renk seçme aracımız var. Buna tıklayıp buradan yeşile tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi yeşil ekranı kapattık ve animasyonumuz buraya geldi. Bunu birazcık şöyle küçültebilirim. Şöyle yapabiliriz. Bunu aşağıya indireceğim. Pardon. Bu dokuz yüz altmıştı. Hemen birazcık aşağıya indirmem lazım bunu. Evet, şu anda hazır. Görmüş olduğunuz gibi animasyonumuzu da ekledik. Şöyle ben iki dakika sesini kısıp size de göstereyim. Evet, animasyonumuz hazır. Dediğim gibi bunları da eğer siz de kullanmak isterseniz bizim kendi yapımımız animasyonlar. Bunları da açıklama kısmındaki linke tıklayarak inceleyebilirsiniz. Peki böyle mi bitiyor? Tabii ki hayır. Bir de arkadaşlar videonun giriş kısmına ben genellikle müzik ekliyorum. Daha heyecanlı, daha güzel bir giriş olması için. Müziklerim de genellikle bellidir zaten. Çok sık müzik değiştirmem. Çok sık kullandığım müziklerden bir tanesini ekledim şu an burada. Hemen bunu böyle videonun altına sürüklüyorum arkadaşlar. Burada şarkının giriş kısmı var. Ben şarkının en e, patladığı kısma geliyorum. Yani şu kısma geliyorum arkadaşlar ve kontrol K yaptıktan sonra solda kalan kısmı siliyorum ve şuradan hemen arkadaşlar müziğimi en başa çekiyorum. Şöyle en başa getiriyorum ve şu anda müziğimiz de hazır. Tabii ki müziğin sesini de kısmamız lazım. Müziğe sağ tıklayıp Audio Gain'e tıklıyorum ve burada yaklaşık olarak ben eksi on dokuz, eksi on sekiz civarında veriyorum. Eksi on dokuz verdiğimizde bakalım nasıl olacak. Bu videodan videoya değiştiği için tam net bir şey söyleyemiyorum. Şöyle hemen bakalım.
Tabii videonun sesini kıstık.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda
Böyle bir şey oldu. Burada tabii ki arkadaşlar bir de videomuzun, e, yakınlaşma, uzaklaşma efektleri var. Onları da isterseniz beraber verelim. Onu yapmak için de hemen şuradan Scale'ın yanındaki Toggle Animation, e, kısmına bir kez tıklıyorum. Daha sonra buradan videonun, yani bu kısmın, bu parçanın sonlarına gelip şöyle Scale'i birazcık yükseltiyorum. Genellikle yüz ona kadar getiriyorum ben arkadaşlar. Şöyle yüz on yapıyorum genellikle. Burada arkadaşlar animasyonumuzu hazırlamış olduk. Bu ne işe yaradı hemen göstereyim.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Evet, video yavaş yavaş yakınlaşıyor. Bunu zaten gördünüz. Hatta ara sıra şöyle bazı parçalara, iki parçada bir mesela yakınlaştırma yapıyorum. yüz ona getiriyorum. Bunu da yüz ona getirelim. Bunları yapmak biraz daha, e, izleyiciye, nasıl söylesem, hani daha çok izleyiciyi ekranda tutuyor diyebilirim. Çünkü sürekli bir ekranda efekt olduğu için, bir animasyon olduğu için bu daha çok güzel oluyor.
göstereceğim. Son zamanlarda sürekli gündemi meşgul eden bir konu bu. Ve Türkiye'de
Evet, görmüş olduğunuz gibi vermiş olduğumuz efekt bu.
çok yükseldi ama hala nasıl arkadaşlarımız var. Bitcoin'in beş
Hele ki böyle cümle bitimlerinde veya bir şey göstereceğiniz zaman ekranın yakınlaşması bence gayet güzel duruyor. O yüzden sizlere de öneriyorum. Bence kesinlikle böyle bir şey, e, videolarınızda kullanın. Yani genel olarak ben videolarımı bu şekilde montajlıyorum. Şu an tabii ki tam olarak bir videomu montajlamadım arkadaşlar. Ee, normalde tabii ki videolarım daha uzun sürüyor. Bu video sadece kırk sekiz saniyelik bir video. Deneme olarak çekmiş olduğum bir video. Ee, ama genel olarak mantık bu. Yani genel olarak mantık bu. Videolarımı bu şekilde ben montajlıyorum. Bir şeyler unuttum mu tam bilmiyorum arkadaşlar ama önemli, en önemli kısımları zaten sizlere de gösterdim. Benim videolarım bu şekilde ortaya çıkıyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda daha fazla video istiyorsanız eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.